Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Roma İmparatorluğu'nu işleyeceğiz. Hepimizin ufak tefek bilgilere sahip olduğu Roma İmparatorluğu bakalım tarih sahnesinde neler yapmış. Şimdi Roma İmparatorluğu deyince benim ilk aklıma gelmesi gereken İtalya merkezli olduğu ve Akdeniz'i de içerisine alan büyük bir imparatorluk kurdu. Yine Roma İmparatorluğu deyince diğer bir aklıma gelmesi gereken de ilk çağın en büyük köleci imparatorluğu Roma'dır arkadaşlar. Bu bilgiyi unutmayalım. Kölecilik deyince benim aklıma gelmesi gereken uygarlık, imparatorluk Roma. Yine Roma İmparatorluğu M.Ö. 753 yılında Romulus tarafından krallık olarak kuruluyor. Ve bu krallıkta soyadını ilk kez kullanıyorlar. Peki soyadını ilk kez kullanmalarının sebebi ne? Çünkü herkes akraba arkadaşlar. Roma'da yaşayan halkın hepsi akraba olduğu için bunlar soyadını kullanan ilk imparatorluk oluyor. Yönetimde bunlarda kral var, senato var, komite Curiata adlı halk meclisi var arkadaşlar. Peki bunlar ne? Senato deyince benim aklıma ihtiyarlar meclisi gelecek. Aynı zamanda bu ihtiyarlar meclisi hem danışma meclisidir hem de kral adayını belirler. Bakın senatonun ihtiyarlar meclisi olup danışma meclisi olup kral adayını belirlemesi arkadaşlar önemli. Yani senato kral adayını belirliyor. Komite Curiata ise patrici ve pleblerden oluşur. Kralı seçer. Bakın kralı seçer. Savaş ve barışa karar verir arkadaşlar. Peki bu patrici ve plebler kim? Bu komite Curiata aynı zamanda demiştim ki halk meclisi. Bunlar da halk arkadaşlar. Peki bu patricileri inceleyelim. Roma'da yaşayan soylulara ben patriciler diyorum. Plebler ise Roma'ya sonradan gelen ancak patriciler kadar söz hakkı olmayan, söz hakları sınırlı olan halk arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz ki kölecilik demiştim. Kölelerden oluşuyor halkımız. Yani patriciler soylular, plebler ise Roma'ya sonradan gelen halk. Ancak bunların söz hakkı sınırlı arkadaşlar. Şimdi Cumhuriyet dönemi. Şimdi Cumhuriyet dönemi arkadaşlar M.Ö. 510 yılında Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle başlıyor Roma'da. Cumhuriyet döneminde bizim yapmış olduklarımız neler? İlk deniz gücü bu dönemde arkadaşlar. Yine Roma sikkeleri bu dönemde basılıyor. Mısır dahil geniş topraklara bu dönemde ulaşılıyor. Roma'da ilk eyaletler kuruluyor. İlk eyalet Sicilya arkadaşlar. Da gelebilir arkadaşlar AYT sınavında SOS kısmında geleceğini düşünüyorum. Hatta SOS 1, SOS 2'de, özellikle SOS 2'de gelebilir. Yine KPSS, ÖABT alan sınavında da tarihten bu ilk eyaletin Sicilya olduğu çıkabilir arkadaşlar. Dikkat edelim buna. Yine Spartaküs köle isyanı da bu dönemde bastırılıyor.
Gelelim bizim Jules Caesar'ımıza arkadaşlar. Şimdi Jules Caesar deyince benim aklıma kim geliyor? Diktatör. Bu adam ilk önce 10 yıllığına kendisini diktatör seçtiriyor ama daha sonrasında ömür boyu arkadaşlar tahta kalıyor. Peki bu nasıl? Atlas Okyanusu'ndan Jules Caesar döneminde Atlas Okyanusu'nda Galya dahil tüm bölgelere hakim oluyoruz. Tüm topraklara. Yine Senato'da çıkan karışıklıkta arkadaşlar hançerlenerek öldürülüyor. Ve bu öldürülmesinden sonra Roma İmparatorluğu karışıyor çok fazla. Yani Jules Caesar bizim önemli. Peki Jules Caesar'dan sonra biz İmparatorluk dönemine geçtik. İmparatorluk dönemi deyince milattan önce 27'de arkadaşlar Roma İmparatorluğu kuruluyor. Bakın Cumhuriyet 510, kuruluş milattan önce 750 krallık olarak Romulus tarafından, Cumhuriyet dönemi milattan önce 510'da, yine İmparatorluk döneminde milattan önce 27 arkadaşlar, unutmayalım. Peki Octavius kim? Yönetime hakim oluyor İmparatorluk döneminde. Augustus olarak devleti yönetiyor. Augustus arkadaşlar. Yine bu dönemde Cumhuriyet dönemi kurumları var ama çok işlevi yok arkadaşlar imparatorlukta. Ve şu önemli. 375 biliyorsunuz ki kavimler göçü arkadaşlar. Bu kavimler göçüyle başlayan barbar saldırıları var. Biliyorsunuz kavimler göçüyle Avrupa'ya birçok insan göçüyor. Ve bunun sonucunda arkadaşlar 395'te Roma İmparatorluğu ikiye ayrılıyor. Nasıl? Doğu ve Batı olarak. Batı Roma yani İtalya merkezli olan Roma İmparatorluğumuz. Doğu Roma yani İstanbul merkezli olan Bizans İmparatorluğumuz arkadaşlar. Şimdi Batı Roma'ya bakalım. 313 Milano Fermanı diye bir ferman var. Bu ferman arkadaşlar KPSS sınavında alanlarda çok denemelerde, kitaplarda çok karşınıza çıkar. TYT sınavında sosyal kısmında, sosyal bilgiler kısmında çok karşınıza çıkar. Bu Milano Fermanı Hristiyanlığın serbest din haline gelmesidir. Yani 313'te yayınlanan bu Milano Fermanı'yla Roma İmparatorluğu'nda Hristiyanlık serbest din haline geliyor. Bakın serbest. Peki daha sonrasında 385 yılında arkadaşlar Roma İmparatorluğu Hristiyanlığını ne yapıyor? Resmi din haline getiriyor. Peki bu Hristiyanlık resmi din olarak kabul ediliyor. Hangi mezhep? Katolik arkadaşlar, unutmayalım. Batı Roma Katolik'ti. Yine resmi dil Latince dedik. 476'da da barbar saldırıları devam edince Batı Roma İmparatorluğumuz yıkılıyor ve Doğu Roma İmparatorluğumuz Bizans arkadaşlar 1453'e kadar biliyorsunuz devam ediyor. Onu bir sonraki dersimizde işleyeceğiz.
Peki benim Roma İmparatorluğu'nda bu forum, işte Basilika, Pantheon, zafer tankları gibi şeylerim var. Ne bu? Forum, devlet meselelerinin görüşüldüğü açık alanlar arkadaşlar. Yine Basilika, mabetlerin bulunduğu binalar anlamına geliyor. Pantheon, tanrıların bulunduğu kutsal tapınaklar, kutsal yapılar ve burada mezarların bulunduğu kutsal odalar da oluyor arkadaşlar. Zafer tankları da Roma'da her zaferin sonucunda arkadaşlar onun anısına dikilen bir abide bulunur. Bunlara biz zafer tankları diyoruz. Şimdi gelelim Roma'da hukuk, takvim, heykelcilik, ordu, din, gazete, mimar eserler neler? Hukuk deyince benim aklıma 12 levha kanunları gelecek. 12 levha kanunları neler? Bakın ben burada patrici ve pleblerden bahsetmiştim. Ne demiştim? Patriciler, soylular, plebler Roma'ya sonradan gelen halk demiştim. Ve bunların söz hakkı sınırlıydı. Dikkat edin. Bunlar arasında yaşanan arkadaşlar sınıf mücadelesi var. Çekişme var. İşte bunu sona erdirmek için ne yapıyorlar? 12 levha kanunlarını hazırlıyorlar Roma'da. Ve bu 12 levha kanunları arkadaşlar Avrupa hukukunun temeli sayılıyor. Lütfen dikkat, bu soru KPSS'de, AYT'de çok çıkabilir. Roma hukukunu, Avrupa hukukunun temeli Roma döneminde hazırlanan 12 levha kanunlarıdır. Amaç patrici ve plebler arasında yaşanan sınıf mücadelelerine son vermektir arkadaşlar. Takvim. Takvim deyince bakın şuradan Sezar'dan bahsetmiştim ben. Burada Mısır güneş takvimi. Biliyorsunuz güneş yılı esaslı ilk takvimi Mısırlılar bulmuştu arkadaşlar. Mısır güneş takvimini esas alıyor Julius Caesar ve bu takvimi geliştiriyor ve Julian takvimini oluşturuyor. Milat takvimi anlatırken değinmiştim. Milat takviminin kökeni Mısırlılara aitti. Daha sonrasında Julius Caesar bu takvimi geliştirip Julian takvimi yapmıştı arkadaşlar. İşte ben buna milat takvimin temeli diyorum. Tamam mı? Yine heykelcilik. Heykelcilikte arkadaşlar Yunan medeniyetini taklit ediyor Romalılar. Orduda Roma'da bulunan kuvvetler var, lejyonlar var, Roma dışı garnizonlar, bir de yardımcı kuvvetlerimiz var. Dinde arkadaşlar çok tanrılı tapan inanışı da var. Putperestler de var. Hristiyanlık, Katolikler de var. Ve ilk gazeteye bakacak olursak da ilk defa günlük gazete Roma'da çıkartılıyor arkadaşlar. Bu da önemli. Mimari eserlere bakalım. Şimdi arkadaşlar Batı Roma'nın, yani Roma İmparatorluğu'nun Batı Roma'nın mimari eserleriyle Doğu Roma'nın, Bizans'ın mimari eserlerini çok karıştırmamaya çalışalım. Peki mimari eserlerine bakalım. Aspendos Tiyatrosu.
Söke ve Didim tiyatroları, Roma Hamamı Ankara'da, Augustus Tapınağı Ankara'da, Çemberlitaş İstanbul'da, Kolezyum İtalya'da, Zeus Sunağı Berlin'de, Zafer Tankı Fransa'da, Vales yani Bozdoğan Kemeri ise İstanbul'da arkadaşlar. Roma İmparatorluğu'na kısaca değinecek olursak bu şekilde arkadaşlar. Yani bizim burada bilmemiz gereken çıkması muhtemel yerler neler? Şimdi şu krallık Romulus tarafından ilk kez krallık oluşturuldu. Önemli. Soyadını kullandılar çünkü akrabalar çok demiştim. Yine yönetimdeki halk meclisi, senato ve arkadaşlar kral bulunuyor. Bu senatonun kral adayını belirlemesi önemli. İhtiyarlar Meclisi'nden oluşması önemli. Yine halk meclisinde de halk kralı seçiyor, savaş ve barışa karar veriyor arkadaşlar. Bu da önemli. Patriciler, plebler, kimler onlara değinmiştim. Yine Cumhuriyet dönemi M.Ö. 510 yılında başlıyor arkadaşlar. İlk deniz gücü bu dönemde. Cumhuriyet dönemiyle alakalı çok gelişmeler var. Roma sikkeleri bu dönemde basılıyor. Mısır dahil geniş topraklara ulaşılıyor. İlk eyaletler kuruluyor. İlk eyalet Sicilya demiştim. Bu önemli. Yine köle isyanı bu dönemde. Şimdi Sezar'ı biliyorsunuz. İlk önce 10 yıllığına kendini diktatör seçtiriyor. Daha sonrasında ömür boyu kalıyor arkadaşlar. Atlas Okyanusu'nda Galya dahil tüm topraklara da hakim oluyor. Senatoda hançerlenerek öldürülüyor ve ölümüyle karışıklıklar başlıyor. Daha sonrasında Roma İmparatorluk dönemine geçiyor. Bakın krallık, cumhuriyet, imparatorluk. İmparatorluk dönemi ise M.Ö. 27 arkadaşlar. Burada Augustus'u görüyorum ben. Augustus olarak Octavius devleti yönetiyor. Yine Cumhuriyet dönemi olarak da kurumları var ama ancak çok işlevi yok arkadaşlar. 375'teki kavimler göçünde Avrupa'ya yapılan barbar saldırıları sonucunda Roma İmparatorluğu arkadaşlar Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılıyor. Daha sonrasında da Doğu ve Batı'ya ayrılma süreci 395. Batı Roma'da 313'te yayınlanan bir ferman var. Milano Fermanı. Bu fermanla arkadaşlar Hristiyanlık serbest din haline geliyor. Bakın Milano Fermanı önemli. Tüm test kitaplarında KPSS, TYT, AYT fark etmez. Her soru bankasında görürsünüz bu soruyu. Yine Hristiyanlık serbest din haline geldi. 385'te de Roma Hristiyanlığı resmi din olarak kabul ediyor. Katolik mezhebinden unutmayalım. Resmi dili de bunların Latincedir. Yine 476 yılında da barbar saldırıları sonucunda Roma İmparatorluğu arkadaşlar yıkıldı.
Bunların hukuklarında şu 12 levha kanunları da önemli demiştim. Patriciler ve plebler arasındaki sınıf mücadelesine son vermek için yapılıyordu. Ve burada Avrupa hukukunun temeli sayılıyordu bu 12 levha kanunları. Bu önemli. Arkadaşlar şu 12 levha kanunlarıyla Milano Fermanı'nı bileceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Takvimde de milat takvimin temeli sayılan Julian takvimi. Jules Caesar güneş yılı esaslı takvimi geliştiriyordu. Julian takvimi yapıyordu ve bu da milat takvimin temeli oluyordu. Milat takviminin son halini veren de arkadaşlar Papa Gregor'du. Gregorian takvimi olarak son halini vermişti. Bunu da dipnot olarak vereyim. Yine heykelcilikte Yunan medeniyeti taklit dedim. Dinde Hristiyanlık, putperestlik, çok tanrı inanışlar var. Mimari eserleri de arkadaşlar bu şekilde. Yani benim Roma İmparatorluğu ile alakalı size değineceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Doğu Roma yani Bizans İmparatorluğu'nu işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.